Ben zor bir insan değilim aslında Herkes gibi doğrularım ve yanlışlarım var Kimsenin oyuncağı değilim Kimseye muhtaç da değilim Kendimi başkalarından üstün gören biri hiç değilim Kulak asmıyorsam artık etrafıma Bu kendi isteğim değildir Her duyduğuma inanılmayacağına bugüne kadar kandıklarım öğretti. Geri duruyorsam insanlardan, korkuyorsam anlatılanlardan, bu benim suçum değil. Herkesi kendim gibi görmeyeceğimi bana insan sandıklarımı öğretti. Hiç de olsa dersimi aldım hayattan. Soğudum dost sandıklarımdan. Her uzatılan el tutulmazmış oysa. Bunu da bana en sevdiklerim öğretti. <laughs> Yaşamak zor değilmiş aslında. Zor olan kimseye güvenmeden yaşamakmış. Sırtını yasladığım duvarın altında ezilmekmiş zor olan. Bunu bana dost sandıklarım öğretti. Yalnızmışım çıktığım her yolda. Tutunduğum her insanda bir yara daha aldım. İnanmıyorsam artık vuslatlara, bunu bana bekler gitmez sandıklarım öğretti. Dünya boş, beklentiler boşaymış. Hiçbir şeyin değeri olmadığını, aslında hiçbir şeye gücümüzün yetmeyeceğini o ders sandıklarımızın aslında hiç olduğunu yıllar geçtikçe toprağa verdiklerimizi öğretti. Yıllar geçtikçe toprağa verdiklerimizi öğretti.